Herkese seyir kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Minecraft oyunu oynayacağız. Kanalımızda bir ilk olacak bu Minecraft oyunu. Bugün zaten iki oyun videosu şey yaptım sizlere. Paylaştım sizlerle birlikte. Bakalım Minecraft'ta neler yapacağız arkadaşlar. Bu Minecraft'ın 100, yani bu nasıl okunuyor <laughs> artık bilmiyorum. 183 şeyi sürümü 1.8.3. Arkadaşlar da ben multiplayer oynayamıyorum. Single player oynayabiliyorum sadece. Yani multiplayer nasıl oynanacağını bilen varsa lütfen videosunun linkini yoruma atabilir ya da yorumda da söyleyebilir kolay bir şeyse. Bu arada arkadaki fon müziği de gerçekten harika. Evet, single player deyip başlayalım. Survival modda şey yapmışım hep zaten. Yeni tom. Play, select worlds diyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna geldik. 5 to game diyoruz. Ve arkadaşlar şu an oyunda gece. Oyunda gece. Evet, şöyle baktığımız zaman etrafta arkadaşlar ben gidici gibiyim bir de. Yani daha önce oynadım çünkü çok oynadım gece modunda Minecraft'ı. Evet, ilerleyelim. Böyle arkama falan bakmak istiyorum ben biraz. Evet, oyunun sesini kapatacağım ama belki sesimi kaydetmeyebilir. <laughs> Yani çünkü bu ortama bu müzik hiç uygun değil. Restoranlarda çalan klasik müzikler gibi. Evet arkadaşlar, ya S'ye basıyoruz ya da Space. Müzik değişti. Evet arkadaşlar, müzik değişti birden. Defakto modu anında değişen şeker gibi çocuklar. Evet arkadaşlar, şu çiçekleri kafa sanmıştım. Zombi kafası sanmıştım ama değillermiş. Çiçekmiş onlar. Arkadaşlar bir sesler duyuyorum ama ben buradan şöyle arkama falan bakmak istiyorum ama. Evet, biri geliyor. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gittim ben. Nerede lan bu piç? Nerede lan bu piç? Arkadaşlar gittim ben. Hoşçakalın. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle you died, sen öldün diyor.
Evet, yeniden oynuyorum. Arkadaşlar yine geldi. Yine geldi. Yine geldi. Arkadaşlar buradan kaçmak ama kaçamıyorum ve yine öldüm. Evet arkadaşlar, yılmayacağım. Ama onu bu defa gördüm. Aşağıda sanırım. Aynen. Bu defa gördüm aşağıda ve gidiyor. Ya da bana doğru geliyor. Aynen, cidden bana doğru geliyor arkadaşlar. O zaman ay arkadaşlar <laughs> arkadaşlar beni. Şu an kalp diyeceğim. Evet, tamam. Bu sefer savaşacağım. Arkadaşlar korkuyor sanırım. Ama bu sefer savaşacağım. Ya ne tür bir zombi bu böyle ya? Müslüman zombilerden herhalde bu. <laughs> Bak. Her neyse onlar. Arkadaşlar bu oyunu hiç daha önce bu kadar <laughs> maceralı maceralı oynamamıştım. Maceralı konuşamadım. Ben bıktım. Aa, şurada bir koyun var sanırım. Koyun zombi olabilir. Burada ışık kaynağı. Oyuna kaldığım yerden devam ettiğim için şey oldu. Aynen burada. Evet arkadaşlar. Ha, şey varmış burada, anlayamadım. Onlar zaten hep sabit. Ne yükseliyor ne fazlalaşıyor. Arkadaş yapmaya başladı. Arkadaşlar W'ye basınca ben oyun duruyor. Ondan şu an bir şey yapamıyorum. Müzik de gitti. Arkadaşlar suya düşebilirdim. Orada bir şey gördüm arkadaşlar. Evet, yanmaya başladı birden. Ve ateşli ok suya atladım ama hala peşimde. <laughs> Arkadaşlar sesler nereden geliyor? Denizin altına bile bir şeye çarptım. Deniz mi her neyse artık. Çok karanlık olmaya başladı buralar arkadaşlar. Ben burada şöyle bakıyorum etrafa. Arkadaşlar şu an gündüz olmuş. Şurada inekler var. <laughs> Arkadaşlar çok üzgünüm ki W'ye basınca şey yapıyorum. Yani Bandicam'ın kayıt şeyi duruyor. Şu an çıkıyorum yüksek yüksek tepelere ama vuracak bir şey de yok. Arkadaşlar manzara yalnız süper. Manzaraya for. Şu an bir şeyin önündeyiz biz sanırım arkadaşlar. İneğe mi çarptım ben az önce, bir bakayım. Yok hayır, inek değil. Bu başka bir şey. Arkadaşlar oyun kastı. Şu şey her neyse onu görünce kastı. Arkadaşlar şu but dediğim şeyler azalmaya başladı. Yine suyun içine girdim. Evet arkadaşlar şu an 2 dakikam kaldı. Evet yukarıda bir şeyler gördüm. Ama oyun kasıyor. <laughs> Evet arkadaşlar çarptığım şey sanırım inekmiş. O ineği öldürüp acaba bir şeyler alabilir miyiz? Yani evet arkadaşlar ineğe şu an saldırı düzenliyorum ama o inek kaçtı. Oha, havuzun içine girdi inek. Arkadaşlar inek bana bakıyor şu an ama ben bir şey yapamıyorum. Arkadaşlar o ineği öldürürsem bir şeyler kazanacağımı biliyorum ama inek firarda. <laughs> İnek bocalamaya başladı.
İnek kaçtı sonunda. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu Minecraft oyunum da böyleydi. Arada seslerim gelmemiş olabilir. Ya da bir bölgedeyken başka bir bölgede görmüş olabilirsiniz beni. Çünkü W'dan ilerledikçe W'da Bandicam'ı durduruyor, kaydı durduruyor. Daha sonra tekrar başlatıyor. Ondan yani biraz kötü oldu. İnek de hala orada. <laughs> Evet, başka bir Minecraft videosuyla görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.